Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çekirdekten limon fidesi nasıl yetiştirdiğimi göstermek istiyorum. Daha önce defalarca denediğim bir yöntem bu. Öncelikle limonunuzda bulunan çekirdekleri güzelce çıkarıyorsunuz, sağlam olanları. Sonrasında selpak yardımıyla bu üst tarafında gösterdiğim zarları güzelce bıçakla soyabilirsiniz, tırnağınızla soyabilirsiniz. Bu aşamada dikkat edin, ellerinizi kesmeyin. Eğer bu zarını çıkararak çimlendirme yaparsanız çimlenme süresi daha da kısalıyor. Ben daha önce zarlı olarak da dikmiştim. Bu şekilde de yapmıştım. Bu benim üçüncü denemem. Bu şekilde zarlarını çıkardığım çekirdeklerimi selpağa diziyorum arkadaşlar. Dilerseniz selpak yerine pamuk da kullanabilirsiniz. Burada önemli olan yapacağınız malzemenin ıslak olması. Ben çıt çıtlı poşet kullanacağım. Dilerseniz normal peynir kabı, çikolata kabı dahi kullanabilirsiniz. Amaç kapaklı olması ve içerisinde bulunan çekirdeklerin ıslak, nemli şekilde muhafaza edilmesi arkadaşlar. Bu ortamı sağladığınız sürece çekirdekleriniz sizin de güzelce çimlenecektir, filizlenecektir. Güzelce selpağımı ıslattım, katlıyorum. Çıt çıtlı poşetime yerleştiriyorum. Tarihimi de attım. Bir ay sonrasını şimdi sizlere tekrardan göstereceğim. Balkonda çiçeğimin toprağının üstüne koydum. Yani hiç uğraşmadım. Bir ay sonra şimdi çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi bu kadar 1-2 santim kadar köklenme oldu. Tam bir ay sonra poşetinden çıkardım bunları. Bunları şimdi güzelce temiz toprağa yerleştireceğim arkadaşlar. Dilerseniz ayrı bir saksıda kullanabilirsiniz. Ben uğraşmak istemedim açıkçası. Saksımda boş yerler vardı. Güzelce aralıklı olarak limon fidelerimi yerleştiriyorum. Bunlardan bazıları tutabilir, bazıları tutmayabilir. Onun için elinizde ne kadar çekirdek varsa hepsini çimlendirin. Büyüdükten sonra da kuruma olabiliyor. Belki 30 tane fidan vardı. Bunlardan sadece 5-6 tanesi tutmuştur. Bu şekilde yine tarihle gösterdiğim aşamaları sizlere video şeklinde paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi daha minicikler zamanla büyüyorlar. Büyümeleri yaklaşık 5-6 ay kadar sürdü. Yani bu hale gelmeleri gördüğünüz gibi. Sizler de bu şekilde limon fideleri yapabilirsiniz. Ben daha önce dediğim gibi çok yapmıştım. Gerçekten çok zevkli bir iş. Dilerseniz ana sınıfına giden çocuklarınızla da bu şekilde etkinlikler yapabilirsiniz. Ona kendi limon fidesini yetiştirme fırsatı sunabilirsiniz arkadaşlar. Burada da daha önce yaptığım fideleri sizlere göstermek istedim. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.